Kocaeli'nin İzmit ilçesinde 30 Haziran 2025 gecesi 28 yaşındaki Batuhan Yener'in evinde şüpheli bir şekilde ölü bulunmasıyla başlayan süreç, Türkiye'nin gündemine oturan bir adalet savaşına dönüştü. Batuhan'ın 4 aylık eşi Türkan Koç Yener hakkındaki iddialar her geçen gün derinleşirken, dosyanın seyrini değiştirecek yeni gelişmeler ve çarpıcı tanıklıklar adli makamları harekete geçirdi. Evladının ölümündeki sır perdesini aralamak için aylardır mücadele veren anne Yasemin Davutoğlu, yaşadığı ağır sağlık sorunları ve yüksek ateş nedeniyle stüdyoya gelemedi. Ancak hasta yatağından gönderdiği mesaj, adalet arayışındaki kararlılığını bir kez daha gözler önüne serdi. Gelinine sert bir dille seslenen anne, "Ayağa kalkacağım, yine oraya geleceğim. Bu iş sen içeri girmeden bitmeyecek. Gücümü toplayıp geliyorum, bekle beni," sözleriyle adeta yemin etti. Soruşturmanın en can alıcı noktası ise Adli Tıp Kurumu'ndan gelen son rapor oldu. Batuhan Yener'in yaşamına son verdiği iddia edilen bornoz kuşağı üzerinde maktule ait hiçbir DNA örneğine tükürük, ter, kıl rastlanmadı. Türkan Yener'in "Eşimi asılı halde bulup kendi ellerimle indirdim" beyanına karşın, ip üzerinde maktulün izinin bulunmaması, olayın bir kurgu olduğu şüphelerini zirveye taşıdı. Ayrıca komşuların, "O gece evden sadece bir kadın sesi yükseliyordu, 3 dakika arayla ritmik bağırmalar duyduk. Hiçbir erkek sesi yoktu" yönündeki ifadeleri, olayın yaşandığı dakikalarda Batuhan'ın çoktan etkisiz hale getirilmiş olabileceği ihtimalini güçlendirdi. Şüpheli Türkan Koç Yener'in geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından paylaştığı pasaport ve uçak içi fotoğrafları ise bardağı taşıran son damla oldu. Hakkında 6 Kasım 2025'te yenilenen ve kesinleşmiş yurt dışına çıkış yasağı bulunan Yener'in, Arnavutluk konumlu paylaşımlar yaparak "yurt dışına kaçtım" iması yaratması, hukukçular tarafından adaletle alay etmek olarak nitelendirildi. Kocaeli Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma genişletilirken, gözler Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği'ne çevrildi.